Gelişmeleri daha yakından takip edebilmek için www.radyoizmir.com.tr, radyoizmir.com.tr.
İzmir'de emekliler alana indi. Konak'ta gerçekleşen eylemde peş peşe gelen zamları ve maaş artışı kararını protesto eden emekliler fatura da yaktı. İzmir'de 2021 yılı Aralık ayında geçen aya göre fiyatı en fazla artan ürün %69,16'lık artışla patlıcan oldu. Limontepe semtindeki Ülkü Ortaokulu'nda kantincilik yapan TD, 7 ve 8. sınıfa giden 5 öğrenciyi fiziksel ve sözlü tacize maruz bıraktı. Zanlının çocuklara küfredip tokat attığı da öne sürüldü. Ailelerin şikayeti üzerine gözaltına alınan TD, sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Evet, merhaba sevgili dinleyiciler ve YouTube'dan, Facebook'tan bizi takip edenler, İzmir'de neler oluyor başladı. Evet, bu yeni bir program başlıyor ve biz bu programda kent biyografilerine, sokak röportajlarına, kısa haber başlıklarıyla size sunacağız. Gündem konuğumuz da olacak ve bugün gündem konuğumuz önemli bir konuğumuz stüdyomuzda ağırlıyoruz sevgili dostlar. Kim konuğumuz? Uğur Toprak konuğumuz, Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı. Öncelikle bir konuğumuza merhaba diyelim. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Uğur Toprak.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz mikrofona biraz daha yakınlaşmanız gerekiyor sanırım. Evet, şu anda sesimiz daha net geliyor galiba. Daha net bir şekilde duyabiliyor dinleyicilerimiz de sizi. Öncelikle hoş geldiniz dedik ve hemen programa başlayalım istiyorum.
Hoş bulduk.
Çünkü İzmir gündemi önümüzdeki günlerde genel kurulu konuşacak. Çünkü genel kurul çok yakında. Genel kurulu konuşmadan önce dilerseniz biraz da gıda mühendislerinin, mühendisler zaten bu ekonomik krizle birlikte en çok itibarsızlaştırılan <laughs> mesleklerden birisi oldu. Mimarlar ve mühendisler. Gıda mühendislerinin de mesleği itibarsızlaştırıyor. Gerçi siz 2 yıllık döneminizde sık sık kamuoyuna paylaştınız mesleğinizin sorunlarını dile getirdiniz. Neler söylersiniz?
Tabii öncelikle teşekkür ediyoruz. Her meslek dalında olduğu gibi özellikle mühendis, mimar, şehir plancılarımızda da bu dönem içerisinde yaşadığımız sorunlar var. Bunların en büyüklerinden bir tanesi istihdamdı. Çok fazla gıda mühendisliği bölümü vardı. İkinci öğretimler çok fazlaydı. Odamızın üniversite arası kurulla birlikte yapmış olduğu görüşmeler sonucunda ikinci öğretimler kapatıldı. Ama hala yüksek sayıda bir gıda mühendisi mezunu var ve bunlarla birlikte Ne yazık ki son herhalde 17-18 ay kadar oldu, uzun bir süreçtir Tarım ve Orman Bakanlığı atama gerçekleştirmiyor. KPSS'ye giren arkadaşlarımız sınav sonuçlarını aldılar, puanlarını aldılar ama bakanlıktan bir atama henüz gerçekleştirilmiyor. Bakanlıktan atama gerçekleşmeyince, kamuda atama olmayınca özel sektörde de tabii ki ihtiyaç çok fazla ama burada da ne yazık ki bağlantılı olarak gidiyor. Özel sektörde de istihdam gerekiyor. Kamudaki çalışan arkadaşlarımızın özlük haklarının iyileştirilmesi gerekiyor. Sayıları oldukça az. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 2020 faaliyet raporuna baktığımız zaman bakanlık bünyesinde yaklaşık 7100'ün üzerinde gıda kontrol görevlisi var diyor. Fakat gıda denetimlerine çıkan sayı bunların tamamı değil. Bunların içerisinde 1937 kişisi sadece gıda mühendisi gibi sayı çok çok az diyoruz. Ve mutlaka bir atama gerçekleşmesi lazım diyoruz. Bu 7137 kişinin tamamı denetime çıkmıyor. Bir kısmının mutlaka içeride yapmaları gereken işler oluyor. Dolayısıyla üzerlerindeki yük çok çok fazla. Bakanlık diyor ki ben 1.356.000 denetim yaptım diyor 710.000 tane işletmeye ve sadece 7.000 kişiyle ve dediğim gibi sadece 1900 civarı gıda mühendisi. Tabii bu denetimlerinde ne kadar yeterli, ne kadar etkin olduğunda ayrı bir tartışma konusu. Belki ilerleyen dakikalarda girebiliriz. Burada gıda mühendisi arkadaşlarımız çok fazla denetime çıkmak zorunda kalıyor. Özellikle pandemi döneminde bunu yaşadılar. Özlük hakları bu anlamda iyileştirilmesi gerekiyor. Sahaya çıkıyorlar. Saha tazminatları ne yazık ki yok. Bu tazminatların verilmesi lazım. Darpa varan boyutta bir şiddetle karşı karşıya kaldıkları durum oluyor. Bunların mutlaka bakanlık düzeyinde düzeltilmesi gerekiyor. Keza özel sektörde çalışan arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu ne yazık ki asgari ücrete yakın ve asgari ücrete çalışmış oluyor. Hatta bu ay maaşını alacak olanlar ne yazık ki mevcut açıklanan asgari ücretin altında çalışan arkadaşlarımız da, meslektaşlarımız da var. Burada mutlaka bunların da maaşlarının <clears throat> iyileştirilmesi gerekiyor. TMMOB'un, birliğimizin, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin belirlemiş olduğu işe yeni giren mühendis, mimar, şehir plancıların alması gereken ücreti belirliyor. Mutlaka bu ücretin uygulanması gerekiyor. TMMOB'la, yani birliğimizle SGK arasında bir protokol yapılmıştı geçtiğimiz yıllarda. Mühendis, mimar, şehir plancılarının alacağı asgari ücretler, ödeneceği vergiler ve bunların denetlenmesine dair bir protokol imzalanmıştı ve yaklaşık bir yıl kadar da yanlış hatırlamıyorsam bu protokol yürürlükteydi. Fakat sonra SGK, Sosyal Güvenlik Kurumu bunu tek taraflı feshetti. Buradan bir kez daha sizin aracılığınıza da zaten genel başkanlarımız, şube yöneticilerimiz, TMMOB Birlik Başkanımız da bunu sürekli dile getiriyor. Buradan bir kez daha biz dile getirelim. SGK'yı görevini yapmaya davet edelim ve TMMOB'la yapmış olduğu protokolü tekrardan revize ederek yürürlüğe sokmasını isteyelim.
Evet, TMMOB'la yapılan bu anlaşmanın devamı, daha doğrusu revizinin yürürlüğe girilmesi çok önemli bir konu. Ama ben böyle hemen programa başladık ya, sorunlardan bahsettik ya, ben birazcık da olsun Uğur Toprak'ı da aslında dinleyicilerimizle ve takipçilerimizle de buluşturmak istiyorum. Ben şöyle bir tüyo aldım. Değerli başkan, sizin 3. şiir kitabınız çıkmış. Hiç bunlardan da biraz bahsedelim. Çünkü biliyorum dinleyicilerimiz şu anda bir anda radyolarını açtılar ve dediler ki evet, benim çocuğum mühendis, o da işsiz. Mimarların, mühendislerin yarısı, mezun olanların yarısı işsiz.
Maalesef.
Maalesef böyle kötü haberleri duyuyoruz ama siz hangi fırsatı yaratıp böyle şiir kitabı yazdınız? İsmi nedir bir kere bu 3. kitap?
Şimdi her mühendisin, mimarın, şehir plancısının mutlaka bir toplumcu yönü vardır. Biz mühendisler genellikle zamanı yönetmemiz lazım. Çalıştığım iş yerlerinde insan yönetimi yapmamız gerekiyor. Bazılarımız bütçe yönetimi yapıyor. Çoğu zaman kriz yönetimi yapıyoruz. Burada önemli şey zamanı yönetmek. Tabii ki her şey iş değil. Bunun dışında sizin yürüyeceğiniz alanlar var, ilgi alanlarınız var. Sizi mutlu edebilecek işleri de yapmanız gerekiyor. Ben de nacizane 98'den bu yana şiirle ilgilenirdim. Kalemimiz yettiğince bir şeyler yazmaya çalışıyorduk. İki kitap çıkarmışım daha evvel.
İsimleri nedir onların?
Biri Uçurumun Kenarındandı ilki. İkincisi Tüm Özlelerim Sensindi. Üçüncüsü de yakın bir, muhtemelen önümüzdeki hafta içerisinde de satışta olacak. Tahterevalli ismi onun da.
Evet, bakalım sanatseverlerin ilgi gösterebileceği bir şiir kitabı olacak umuyorum. Çünkü sizin böyle hep sizi çok ciddi görüyoruz bir kere.
Teşekkür ederim.
Ben daha önce de canlı yayınları almıştım. Böyle devamlı her geldiğinizde böyle sorunları anlatıyorsunuz, ediyorsunuz, gidiyorsunuz. Siz gelmeden önce ben böyle bir tüyo alınca Uğur Toprak Başkan'ın bu özelliklerim de var. Biz bunu da canlı yayında taşıyalım ve konuşalım istedim aslına bakarsınız.
Çok teşekkürler. Ya tabii şimdi mesleğin sorunlarını, toplumun sorunlarını mesleğin sorunlarından ayırt etmemek gerekiyor. Bu işi konuşurken çünkü biz hep şunu söylüyoruz. TMMOB bu ülkenin vicdanıdır diyoruz. O nedenle söylediğimiz her şey tabii ki meslektaşlarımızın sorunlarını dile getiriyoruz. Onların sorunlarına çözüm önerileri getirmeye çalışıyoruz. Ama bunun dışında toplumun haklarının sorunları da var ve bunları da biz bir mühendis olarak, mimar, şehir plancısı olarak arkadaşlar dile getirmemiz gerekiyor. Tabii bunları yaparken de dediğim gibi topluma yönelik, sanata yönelik bir takım işleri de yapmak gerekiyor.
Evet, bu Gıda Mühendisleri Odası'nın İzmir Şubesi olarak genel kurula gitmeden önce ilk seçimler var. 22-23 Ocak tarihlerinde bildiğim kadarıyla.
Evet. 22 Ocak'ta genel kurulumuz olacak. 23 Ocak'ta da İzmir Şube Yönetimi, İzmir Şube delegeleri ve çevre illerimizde bulunan illerin delegasyonları seçilecek 23'ünde.
Delegelere baskı var mı? Bu konuda duyumlar alıyoruz çünkü.
Evet, 12-13 Mart'ta da Ankara'da genel merkezimizin genel kurulu gerçekleştirecek. Bununla ilgili ne yazık ki bunları söylemek, konuşmak istemeyiz ama ne yazık ki meslektaşlarımızın hür iradelerine çeşitli baskıların olduğu yönünde duyumları alıyoruz ne yazık ki. Burada şunu algılamak lazım. Gıda Mühendisleri Odası tüm gıda mühendislerindir. Dolayısıyla biz yönetim kurulu toplantılarımızı herkese açık yaparız. Dolayısıyla herhangi bir meslektaşımız odamıza, yönetim kurulu zamanı odamıza girip gelip, herhangi bir zamanda da gelebilir ama yönetim kurulu toplantısı olduğu günde gelip yönetim kuruluna girip fikirlerini beyan edebilirler, çözüm önerilerini söyleyebilirler ve biz onlarla birlikte çözüm üretebiliriz. Ki bunu daha evvelki yıllarda da sıkça yaptık. Dolayısıyla odanın kapısından girmeyen, hatta gıda mühendisi olmayan ne yazık ki özellikle Toçbirsen üzerinden, Tarım Orman Çalışanları Birliği üzerinden çeşitli tarım il ve ilçe müdürlerinin, bu müdürlükte çalışanların, meslektaşlarımızı, üye olan meslektaşlarımızı ve hatta iş yerlerini bir baskıyla oy kullanmaları yönünde telkinde bulunduklarını duyuyoruz. Gıda denetimleri gıda güvenliği için yapılmalı. Ama ne yazık ki bunu bir tehdit olarak sunulduğu duyumları, ciddi duyumlardır bunlar. Bunları duyuyoruz. Burada da şunu söylemek lazım. O da dediğimiz gibi tüm gıda mühendisinindir. Gıda mühendisi meslektaşlarımız hür iradeleriyle gelip herkes adaylığını koyabilir. Her üye olan yurttaşımızın, yani meslektaşımızın odaya gelip yönetim kurulu, ister yönetim kuruluna, ister delegasyona adaylığını gerçekleştirebilir. Ve yapılacak seçim sonucunda da kim seçimin sonucunda daha yüksek oy almışsa o dönem o yönetimi o gerçekleştirir ve Ankara'da delegasyonda da onlar yer alır. Ama bu çeşit baskılar bugüne kadar hiç bizi yıldırmadı. Bugünden sonra da yıldırmayacak. Buradan meslektaşlarımıza 22 Ocak'ta Tepekule Kongre Sergi Merkezi'nde Marmara Salonu'nda yapacağımız genel kurulumuza ve 23 Ocak'ta da sabah 9'da 5 arasında Gıda Mühendisleri İzmir Şube Hizmet Binamızda yapacağımız seçime davet ediyoruz. Hür iradelerini kullanıp Odalarına sahip çıksınlar.
Evet, gıda mühendislerine bir çağrı oldu burada. Odalarına sahip çıksınlar dedi Uğur Toprak, Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı.
Odalarına ve mesleklerine.
Odalarına ve mesleklerine sahip çıksınlar. Maalesef şu süreç toplumsal olarak hani salgınla birlikte, ekonomik krizle birlikte belimizi büktü değerli başkanım. Özellikle ucuz beslenmek insan hayatını da ucuzlatıyor maalesef. Bağışıklığımızı da zayıflatıyor. Gıda fiyatları ateş pahası. Peki bu süreçte neler yaşanıyor? Yani deniliyor ki yoğurda domuz kemiğinden jelatin, hani tereyağına patates püresi rendeleniyor. Neler yapılıyor? Yani gıda güvenliği açısından sorumu şöyle bitirmek istiyorum. Biz az önce programa başlamadan önce de kısa bir tanıtım anonsu çektik. Dedik ki İzmirlilerin yedikleri, içtikleri ne kadar güvenilir? Neler söylersiniz?
Keşke bir şeyler söyleyebilseydim. Öncelikle Tarım Orman Bakanlığımız belli dönemde 2012 yılından bu yana taklit ve tağşiş listeleri yayınlıyordu. Ve bu listelerde belli firmalar yer alıyordu. O firmalar hangi ürünlerle ilgili ne türlü taklit ve tağşişler yapmışlardı, onları bakanlık duyuruyordu. İlk 2012'de duyurdu, bir sonrakini yaklaşık 1,5 sene sonra yaptı. Ondan sonrası yaklaşık 1,5 seneydi ve biz dedik ki bu süreç çok uzun. Yani meslektaşlarımız denetime çıktığı zaman, ürünler numune alındığı zaman mutlaka analizleri yapıldıktan sonra paylaşılması gerek. Ve bununla birlikte aflatoksin, okratoksin gibi, mikotoksin gibi kalıntılar, pestisit kalıntıları, bu değerleri aşan değerlerde olan ürünler de ifşa edilmeli dedik. Ve ifşa sadece yeterli olmuyordu. Çünkü para cezaları çok çok azdı. Bunu tekrardan yapan firmalar vardı. Cezasını ödeyip üretimine devam eden firmalar vardı. Özellikle 2020 yılında 5 ifşa listesi bakanlığımız tarafından yayınlandı. Ve ne yazık ki 5'inde de biz aynı firmaları aynı taklit tağşişi yaptıklarını gözlemledik. Ve dedik ki yani bu yeterli olmuyor. Hapis cezası, meslekten men, ticarete sicile işleme, hatta hapis cezası gibi cezalar getirilmelidir dedik. Ve bakanlık tarafından bununla ilgili Kasım ayında, 2020 Kasım'ında bir genelge yayınlandı, bir yönetmelik yayınlandı ve Nisan 2021'inde de bunun yönetmeliği yayınlanarak cezalar arttırıldı. Oldukça yüksek cezalar getirildi. Hatta tekrarları halinde hapis cezası getirildi. Biz o zaman da şunu dedik, yetmez, bunun uygulanmasını görmemiz lazım dedik. Yani cezalar iyi ama uygulanmasını görmemiz lazım dedik. Ne yazık ki son ifşa listesi 17 Eylül 2020'deydi.
Ve bu cezalar arttırıldığından bu yana da bakanlığımız herhangi bir taklit tağşişle ilgili ifşa listesi ne yazık ki yayınlamadı. Yayınlamadığı için de İzmir'de hangi firmalar hangi taklit tağşişleri yayınlıyor şu dakika ne yazık ki söylemem pek mümkün değil. 16 ay üzerinden geçti. Buradan da bakanlığımızı ne bir çağrı yapmamız gerekiyor. Bu taklit tağşiş ifşa listelerini yayınlamasına devam etmeleri lazım. Sürenin daha kısa olması lazım. Analizler yapıldıkça analiz tarihiyle birlikte hangi ürün, hangi firma, hangi ifşaları, taklit tağşişi yapmış bunların belirlenmesi gerekiyor. Tabii ki bunların ifşaları da yeterli olmayacak. En azından yapmış oldukları, çıkarmış oldukları yasanın uygulandığını yurttaş görecek. Ve belli aralıklarla bunlar da tabii sistemden siliniyor. Belki bir aplikasyona, belki bir uygulamayla yurttaşların bunu daha iyi ulaşabileceği bir uygulamada yapılabilir.
Evet, biz yurttaşlarımıza sorduk. Sokak röportajları için Konak Meydanı'ndaydık. Saat Kulesi'ne gittik. Orada emekliler vardı ve mikrofonu uzattığımızda aslında 94.5 Radyo İzmir'in mikrofonunu uzattığımızda bu gıdalarda hile var mı? Taklit, tağşiş konusunda ne düşünüyorsunuz dedik ama insanlar ısrarla ekonomik krize dikkat çektiler. Gıdadan önce dediler ki biz zaten bunları alamıyoruz dediler. Şimdi onları izleyelim. Daha doğrusu dinleyelim. YouTube ve Facebook'tan bizi izleyenler için izleyelim dedik. Onlara bir bakalım. Vatandaş ne diyor, İzmirliler ne diyor? Sonrasında yine konuğumuzla burada birlikte olacağız. Uğur Toprak, Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı konuğumuz. Gıdalar bozuldu son zamanlarda, neden amca?
Ne bozulmamış ki? Sağlam bir şey kalmamış ki, insanlar bile bozulmuş. Bozuk şeyler gıdaların yağdır, süttür, peynirdir, ettir. Bunlar bozulmuş.
Tereyağına ne katıyorlar şu anda?
Patates.
Nasıl yapıyorlar?
Onu da onlar biliyor. Margarin katıyorlar, patates katıyorlar. Onlar biliyor artık. Bu işi yapan nasıl yaptığını iyi biliyor.
Peki hayat pahalı olunca artık insanlar ucuz mu almak istiyor?
Tabii ne yapsın?
Ucuz mal olunca alıyor herhalde.
Tabii doğrudur.
Nasıl?
Ucuzluktan dolayı. Şimdi git şu Eşrefpaşa pazarına, dışarıda millet peynir satıyor. Diyarbakır'dan getirmiş örme peynir. Kilosu 40 liraya, 50 liraya. İçeri giriyorsun 70-80 liraya. Ne yapsın adam, onu alacak. Ama ne peyniridir onu da Allah bilir. Ucuzluğa kaçıyor, ne yapsın? Çocuklar evde peynir bekliyor. Değil mi?
Evet, süte de su katıyorlar.
Süte de su katıyorlar. Ondan sonra sütün yağını alıyorlar. Bir daha yağlı karıştırıyorlar. Yarım yağlı yapıyorlar. Tam yağlı satıyorlar. Onda da hile çok.
Ondan sonra bu içki. İçkiyi de alkolleri değiştiriyorlar, insanlar ölüyor. Hani adamların umurunda değil, kim ölürse ölsün, yeter ki para kazanayım. İmam osurursa cemaat affedersin ne yapar biliyorsun onu.
Ah, bunlarda insan merhamet kalmamış.
Amin, amin.
Bravo Mehmet amca.
Bugün efendim mesela çık pazara, 500 lirayla git pazara. Dur bakalım sen bir file doldurabilir misin? 500 lirayla çıksın yani. Ben bu kadar bir şey söylüyorum yani. Ya biz efendim söyleyeyim burada sürünüyoruz, aç karnına sürüyor. Vallahi karnımız aç ya. Aç ya. Çoluk çocuğumuz açtır ya.
Bilmiyor kulağı.
Ne için?
Gıdalara hile karıştırıyorlar.
Gıdalara.
Ha.
Hile yapıyorlarmış. Doğru mu diyor?
Ne yapıyormuşlar?
Hile yapıyorlarmış, hile.
He, hepsinde hile var tabii.
Zeytinyağına da yapıyorlar.
Kızım ben başka bir şey söylemem. Enflasyon %60'ı, %50 geçmiş. Bu insanların hakkı Cenab-ı Allah başımızda idare edenlere sorsun. Sebebine gelince enflasyonu düşük gösterir. Vatandaşa bir para vermeyeyim diye, anladın, emekliye, zaten emekli eziliyor. Emekliye para vermeyeyim, memura para vermeyeyim, insanların hakkını yiyor.
Çocuklarımızın eline bakıyoruz.
Hı hı.
Yani emekliyiz, kiramızı ödeyemiyoruz. Oğlum çalışmasa vallahi dışarı atarlar beni.
Ama İzmir'de yaşam biraz daha güzel. Hava en azından güzel.
Ya o başka, o hava artık Allah da hükümet gibi yaparsa biz yandık.
Yakıt.
Allah bari bize iyi baksın. Bak bu güneşi getirdi, bizi doğal gazdan, ceyrandan biraz kurtardı. Bu kadar işte.
Fahiş fiyat farklarından dolayı insanlar kafa kaldıramıyor. Bir de insanlara böyle sıkıntı çıkartıyorlar. Sağlığı bozucu ürünler kullanıyorlar. Kimyasallar kullanıyorlar. Ömrü tarihi geçmiş ürünleri tekrar işliyorlar. Elden geçiriyorlar, piyasaya sürüyorlar. Yani büyük sıkıntılar var. Bu da devletin sorunu tabii. Onu halk olarak tabii biz gördük mü şikayet etmemiz lazım ama devlet de bunu iyi şekilde denetlemeli bence.
235 lira 12 kiloluk mutlak tüpü 235 lira. Bir 2 kiloluk piknik tüpü 75 lira olmuş.
Bu yıl sonra patlıcanın kilosu bu 20 lira, 20 lira. Kilo ya, kilosu 20 lira ya.
10 liradan aşağı ne patlıcan?
Kapımın önünde ekmeği satıyorlar. Belediyenin ekmeğini satıyor. Allah sizi şahit olsun, buradan şeye kadar kuyruk, sabah sabah kuyruk oluyor ya.
Bedava mı ekmek?
Bedava değil. Belediyenin
Belediyenin ekmeği, belediyenin.
Ucuz ekmek.
şeyleri var. He, ucuz ekmek.
Ama bizim millet asıyor.
Doları 18'den 13'e düşürdüler.
3 alacağına 2 al, asma.
Neymiş? Allah yaptı bunu. Ya sen ne konuşuyorsun kardeşim Allah? Allah'la doların ne alakası vardı ya? Ya sen Müslümansın, doğru dost Müslümanlığı yap ya. Nedir yani bu?
Yani biz senin karşında affedersin eşek değiliz ya. Biz insanız burada ya. Yapmayın bunu yani bize bu şeyi yapmayın ya. Bizim aklımızla oynamayın yani. Yeter ya. Yeter, bıktık ya.
Ben iki tane alıyorum mesela.
Teşekkür ederim.
Ona rağmen ne yapıyorum?
2 gün yiyorum o ekmeği.
Ha, ne? Baktım gördüm yenmiyor mu? Koyuyorum poşete, atıyorum kenara.
İzmir'de emekliler alana indi. Konakta gerçekleşen eylemde peş peşe gelen Gıda güvenliğini sorduk ama fahiş fiyatlar olunca gıda güvenliğinden ziyade ateş pahası olan gıda fiyatlarından söz ettiler. Konuğumuz Uğur Toprak, Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı. Dövizden de söz etti aslında emekliler. Dövizdeki artış gıda güvenliğini nasıl etkiledi? Neler söylersiniz? Hem taklit ve tağşiş konusuna da tekrar dönersek.
Tabii şimdi ne yazık ki gıda enflasyonu oldukça yüksek. Tüm dünyada pandemi öncesi düşerken bizde artıyordu. Evet, pandeminin etkisiyle gıda enflasyonunda bir artış oldu. Döviz kurlarıyla birlikte ciddi anlamda bir artış oldu. Fakat döviz kurları düştü. Tabii ki döviz kuru yüksekken alınan ham maddelerle ürünler üretildi. Ama bununla birlikte döviz kuru düştüğü zaman ne yazık ki benzin fiyatlarında bir pompaya yansıyan değişiklik olmadı. Dolayısıyla hala üreticilerin taşıma nakliye masrafları düşmedi. Dolayısıyla bunlara baktığım zaman da gıda fiyatlarının düşmesini çok bekleyemiyoruz. Biz hep şunu söyledik. Gıda egemenliği dedik, gıda egemenliği dedik, gıda egemenliği dedik. Türkiye'nin gıda egemenliğine dayalı bir tarım ve gıda politikasını mutlaka yürürlüğe sokması lazım. Her ne kadar Sayın Bakan bir efsane dese de biz kendi kendine yeten 7 ülkeden bir tanesiydik. Bugün mercimeği Kanada'dan, buğdayı Rusya'dan ithal eder duruma geldik ve bu ciddi anlamda da bir gıda enflasyonunun artışına da sebep oluyor. Biz hep hani söylüyorlar ya yerli ve milli, yerli ve milli. Bunun gerekliliklerini yerine getirmek lazım. Öz kaynaklarımıza dönmemiz lazım. Tohumla başlayarak yerli üretimi gerçekleştirmemiz lazım. Çünkü bizim ürünlerimiz, topraklarımız 83 milyonu doyurabilecek verimlilikte ve büyüklükte. Dolayısıyla olayların sadece söylemle değil, eyleme de geçirilmesi gerekiyor. Pandemi döneminde bunu gördük. Paramız var ki ithal ediyoruz diyor ya Sayın Bakan. Ama paramız var, ithal edemiyoruz. Çünkü herkes önce can demeye başladı. Önce kendi toplumum demeye başladı. Ve bu kurdaki artışlar, düşüşler, çıkışlarda gıda güvencesiyle ilgili sıkıntıların ortaya çıktığını gösterdi. Ve gıda güvencesinde yaşanan sıkıntılar da bir gıda güvenliği sorunu olarak önümüze geliyor. Baktığımız zaman yurttaşın Özellikle asgari ücretle çalışan yurttaşın pandemiden sonra en büyük harcama kalemi gıda olduğunu biz gördük. Ve ne yazık ki 5 kuruş için, 10 kuruş için uzun kuyruklarda bekliyorlar. Pazarın kapanmasından sonra ne kadar kabul edilmese de pazar kapandıktan sonra pazara çıkan artıkları toplayan yurttaşlarımız var. Hangi ürün nerede daha ucuz diyen 5 kuruş da olsa market market indirim günlerini dolaşan, gören, araştıran yurttaşlarımız var. Bunların hepsi önemli noktalar. Çünkü hane bütçesi için 5 kuruşun bile önemi büyük. Neden? Asgari ücret ne yazık ki ülkemizde açlık sınırının altında. Bir bu ay çok yakın. Önümüzdeki aydan itibaren tekrar açlık sınırının altında kalmaya başlayacak. Açlık sınırı bugün 4100 lira. Asgari ücret 4253 lira 40 kuruş. Yoksulluk sınırı 13.000 lira. Yani hepimiz yoksuluz, çoğumuz açız demek artık ne yazık ki yanlış bir tabir olmuyor. Burada da yurttaş en ucuzu, en uygununu almaya çalışıyor. Çünkü çocuğu istiyor, kendi istiyor ve burada da üründe taklit varmış, tağşiş varmış diye ne yazık ki artık bakamıyor. Ucuz, uygun fiyatlı neyse onu almaya çalışıyor. Bu ürünlerin yüksek fiyatlı olması bu sefer merdiven altı üretimi ön plana çıkartıyor. Merdiven altı üretim dediğimizde Tarım ve Orman Bakanı'na kayıtlı olmayan işletmeler, bir gıda mühendisi veya gıda bilimi konusunda eğitim almış bir kişinin çalışmadığı işletmeler. Dolayısıyla burada da gıda güvenliği göz ardı edilip ürünlerde gerek yurttaşın can sağlığı gerekse maddi olarak kandırılmışlığı ortaya çıkıyor. Bunun da önüne geçebilmek için mutlaka Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetimlerini sıklaştırması gerekiyor. Gıda enflasyonunun düşürülmesi gerekiyor. Tüm gıda ürünlerine bu dönem KDV'nin sıfırlanması, hiç değilse %1 seviyesine indirilmesi gerekiyor. Açlık sınırının mutlaka asgari ücretin açlık sınırının üzerine çıkartılması gerekiyor. Yani emekçi halkın alım gücünün arttırılması gerekiyor. Ve sadece asgari ücretten değil, diğer tüm ücretlerde de asgari ücret kadarki kısmındaki vergilerin de ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunları yapmadığımız sürece ne yazık ki biz gıda enflasyonundan ve gıda güvenliğinden, gıda güvenliği sorunlarından da bahsetmeye ne yazık ki devam edeceğiz. Ve bakanlığın mutlaka denetimlerini arttırması gerekiyor. Bu denetimleri arttırırken de mutlaka en kısa zamanda kadrolu, güvenceli bir istihdam sağlaması lazım. Gıda mühendisi sayısını arttırmaları gerekiyor. Daha fazla gıda mühendisiyle daha yetkin bir denetim gerçekleştirmesi gerekiyor. Ve Denetimleri yaparken de 5996 sayılı yasamızla birlikte 30 beygirin üzerindeki veya 10 personelden fazla çalıştıran işletmeler bir gıda bilim konusunda eğitim almış kişiyi başta gıda mühendisi olmak üzere çalıştırmak zorunda. Ama 30 beygirin altında veya 10 personelden az çalıştıran işletmelerde bir gıda bilim konusunda eğitim almış kişi çalışmak durumunda değil. Bunun da önüne geçebilmek için uzun zamandır yaklaşık 2010 yılından bu yana her bakana ilettiğimiz, Cumhurbaşkanlığı Sağlık ve Gıda Politikalarına Kurulu'na ilettiğimiz yetkilendirilmiş gıda danışmanlığı sistemi önerimiz odamızın ivedilikle yürürlüğe sokulması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sayın Toprak, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
İzmir'de neler oluyor da İzmir'deki gıda güvenliği konusunda ne içeriz ve içtiğimiz yediğimiz şeyler ne kadar güvenilir sizinle 30 dakika boyunca konuştuk. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Evet sevgili dinleyicilerimiz ve takipçilerimiz, YouTube ve Facebook'tan takipçilerimiz, bize ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Programımız burada sona eriyor. İzmir'de neler oluyor sona eriyor. Ama siz yayınlarımızı takip etmeye devam edeceksiniz. 90 saniyede İzmir turuyla sizi baş başa bırakıyoruz. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Semra İtaş'la İzmir'de neler oluyor sona erdi.